Öyle futbolcular var ki topa dokunmasalar bile rakiplerini toptan uzaklaştırmayı başarıyorlar. Biz de bugünkü videomuzda topa dokunmadan rakiplerine zor anlar yaşatan yetenekli futbolculardan bahsedeceğiz. Gelin vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Ama öncesinde küçük bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Videomuza Messi'nin akıl dolu çalımıyla başlıyoruz. Yıldız futbolcu taç çizgisinin hemen önünde topa dokunmadan rakibine işte böyle çalım atmış. Messi'den sonra futbol dünyasının bir diğer yıldız futbolcusu Cristiano Ronaldo'da sıra. Juventus'lu futbolcu Koke'ye attığı çalımla tribünlerden büyük bir alkış almış. Topa dokunmadan paslaşmak mı? İşte yeşil sahalarda pek sık görmediğimiz o zeka dolu hareketlerden bir diğeri. Dünyanın gelmiş geçmiş en büyük futbolcularından bir diğerinde sıra. Brezilyalı Ronaldo topa dokunmadan kaleciye çalım atmış, daha sonra da boş kaleye golünü işte böyle atmış. Gelin bu güzel golü farklı açılardan tekrar izleyelim. Videomuzda yıldız futbolcu Neymar'dan bahsetmezsek olmaz. Brezilya milli takım formasıyla sahaya çıkan Neymar, alışık olduğumuz çalımlarıyla yine rakibine zor anlar yaşatmış. Yıldız futbolcu Neymar'ın bir diğer güzel hareketinde sıra. Topa şut çekiyormuş gibi yapıp rakibini ağlatan Neymar, eminiz rakibini çok sinirlendirmiş olmalı. Arjantin'le Brezilya arasında oynanan milli maçtaysa Arjantinli futbolcu Juan Foyth rakibine attığı çalımla hem yetenekli hem de zeki bir futbolcu olduğunu kanıtlamış. Neymar topa dokunmadan harika hareketler yapma konusunda çok başarılı. İşte bunu kanıtlayan bir diğer maç görüntüsü. Yine sahnede Cristiano Ronaldo var. Real Madrid'de oynadığı dönemde yıldız futbolcu Barcelonalı Puyol'u yaptığı harekette işte böyle küçük düşürmüş.
Barcelonalı futbolcularla videomuza devam ediyoruz. Barcelonalı Xavi ve Messi arasındaki paslaşma da kesinlikle videomuzda olmayı hak ediyor, öyle değil mi? Futbol okullarında gösterilmesi gereken bir diğer pozisyonda sıra. Juventuslu futbolcu kendini yerde bulmuş olmasına rağmen ayağa kalkıp attığı zeka dolu çalımla rakibini gerisine bırakmayı başarmış. Şimdi ise yine Messi'den bahsedeceğiz. Dünyanın gelmiş geçmiş en başarılı futbolcularından birisi olan Messi, topa dokunmadan rakiplerini geçip gitmiş. Brezilyalı futbolcular bileklerine hakimiyet konusunda kesinlikle rakip tanımıyorlar. Kıvrak bilekleri sayesinde Brezilyalı futbolcular için çalım atmak çok basit. Tıpkı görüntüdeki futbolcu gibi. Topa dokunmadan rakiplerini geçmeyi başaran bir diğer futbolcu da sıra. Juventuslu futbolcu taçtan kendisine doğru atılan topu işte böyle ayağına almış. Videomuzda Neymar'dan çokça bahsedeceğiz. Çünkü topa dokunmadan çalım atıp rakiplerini gerisinde bırakma konusunda çok başarılı. Şimdi izlediğiniz pozisyonsa bunun gerçek bir kanıtı. Eminiz kimse bu futbolcunun rakibi olmak istemezdi. Topa dokunmadan kıvrak ayak hareketleriyle rakibini geçen futbolcu videomuzda olmayı sonuna kadar hak ediyor. Gelin bu güzel hareketi farklı açılardan bir kez daha izleyelim. Marcelo ile videomuza devam ediyoruz. Marcelo da klasına yakışır bir şekilde topa dahi dokunmadan rakibine bir hayli zor anlar yaşatmış. İşte futbolu daha güzel bir spor haline getiren o anlar. Barcelonalı futbolcular paslaşma konusunda kesinlikle çok başarılılar. Tiki taka taktiğini yeşil sahaya başarıyla yansıtan futbolcular şimdi izleyeceğiniz görüntüde de başarılı bir paslaşmaya imza atmışlar. Arsenal'lı futbolcuların seri paslaşmasıyla videomuza devam ediyoruz. Futbolcu topa değerek oyunun akışını bozacağını düşünerek üstünden geçmiş ve bu sayede rakip oyuncular da topun gerisinde kalmışlar. Yok artık diyeceğiniz bir diğer paslaşmada sıra. Gelin bu akıl dolu paslaşmaları farklı bir açıdan tekrar izleyelim.
Rakipten top saklamak için mutlaka topla hareket etmek gerekmiyor. Tıpkı Mane gibi topa hiç dokunmadan da Neymar gibi güçlü bir rakipten top kaçırılabilir. Gelin bu güzel hareketi farklı bir açıdan tekrar izleyelim. Eden Hazard son yılların en yetenekli futbolcularının başında geliyor. Chelsea'li futbolcu şimdi izleyeceğiniz pozisyonda topa dokunmadan öyle hareketler yapmış ki maçı izleyen herkesi büyülemiş. Tekrar tekrar izlemek isteyeceğiniz bir diğer pozisyonda sıra. Futbolcu topa dokunmadan öyle hareketler yapmış ki rakibi kendisini yerde bulmuş. Marcelo'nun topa dokunmadan yaptığı zeka dolu hareketiyle videomuza devam ediyoruz. Gelin bu güzel hareketi farklı açılardan bir kez daha izleyelim. Soğukkanlı futbolcu kendi ceza sahasında topu rakibinden başarıyla almış, daha sonra da kıvrak hareketlerle topu tehlikeli alandan çıkarmış. Videomuzun en güzel hareketlerinden bir diğerinde sıra. Şu an izlediğiniz görüntü mutlaka ders niteliğinde gösterilmeli. Öyle değil mi? Eğer şu ana kadar bahsettiğimiz zeka dolu çalımlar sizi yeterince tatmin etmediyse gelin Okazaki'nin attığı zeka dolu golü ve öncesindeki kıvrak hareketleri izleyin. Bu hareketi yapmak her futbolcunun harcı değil. Ancak görüntüdeki futbolcu topa dokunmadan kıvrak bir hareketle rakibini gerisinde bırakmış. Gelin bu güzel hareketi farklı açıdan bir kez daha izleyelim. Topa dokunmadan zeka dolu hareketler yapan futbolculardan bir diğerini izliyorsunuz. Eminiz hiçbir futbolcu o an çalım atan futbolcunun karşısında olmak istemezdi. Öyle değil mi? Brezilyalı futbolcular yine sahnede. Ronaldo, Rivaldo'nun üzerinden atlayarak kendisine bir şekilde asist yapmasının ardından bu müthiş golü atmış. Sıradaki futbolcu kaleciyle karşı karşıya. O an zekası ve futbol yeteneğini kullanan futbolcu topa hiç dokunmadan rakibini gerisinde bırakmış ve golünü atmış. Gelin bu güzel golü farklı açılardan bir kez daha izleyelim. Bir diğer Barçalı futbolcu da sıra. Suarez de topa dokunmadan futbol tarihine geçecek efsanevi bir hareket yapmış. Real Madrid'li Di Maria'nın Barcelonalı Puyol'a attığı zeka dolu çalımda sıra. Gelin bu güzel hareketi farklı açılardan bir kez daha izleyelim.
Başınızı döndürecek bir diğer harekette sıra. Alexis Sanchez yaptığı hareketlerle klasını bir kez daha kanıtlıyor. Videomuzu Messi'nin yaptığı efsane hareketle bitiriyoruz. Videomuzda izlediğiniz zeka dolu hareketlerle ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.